Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, En'am suresi yüz altmış ikinci ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve mamati lillahi rabbil alemin. Ne dedi Rabbimiz yüz altmış ikide? De ki benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi Allah içindir. Kardeşlerim, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize şöyle söylüyor. Şu altı şeyi garanti edene ben de cenneti garanti ediyorum diyor. Dikkat edin kardeşlerim. Birincisi doğru konuşun. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir hadis-i şerifi var. İnne sıdka yehti ilel birri ve innel birra yehti ilel cenne diye hadis-i şerif devam ediyor kardeşlerim. Şüphesiz ki doğru sözlük insanı iyiliğe yönlendirir. İyilik ise insanı cennete yönlendirir. Yani cennete götürür diye söylüyor değerli kardeşlerim. Yalan söz ise kötülüğe götürür, kötülük ise cehenneme götürür diye hadis-i şerifin devamı var. İkincisi, demek ki birincisi doğru konuşun diyordu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. İkincisi sözünüzü tutun. Yine bir hadis-i şerifte Resulullah Efendimiz ayetül münafiku selâsetun. İzâ haddese kezebe ve izâ vaade ahlefe ve izâ tumine khâne diyor. Yani e, münafığın alameti üçtür. Söz verdiği zaman sözünde durmaz. Emanete hıyanet eder. Efendim e, neydi? İzâ haddese kezebe. Konuştuğu zaman da yalan söyler. Yani yalan sözlülük, sözünü tutmamak, emanete hıyanet etmek, bunlar münafıklık alameti kardeşlerim. İkincisi ise sözünüzü kesinlikle tutun. Üçüncüsü emaneti yerine getirin. Direkt üçünü, bakın çok önemli. Sadece üç tanesi kaldı. Toplamda altı tane yapan, altı şeyi düzgün yapan kişiye cenneti garanti ediyorum diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Sahih hadis-i şerifte nerede geçiyor? Ahmet İbni Hanbel'in müsnedinde geçiyor. Değerli kardeşlerim. Diğer bir husus ise namusunuzu koruyun. Hani Müminun suresi, e, Müminun suresi ilk onun on ayete bakarsanız kardeşlerim, o müminler ki namuslarını korurlar diyor. Sosyal medyada da korurlar. Efendim dışarıda normal hayatlarında da korurlar. Her zaman gece gündüz fark etmez namuslarını, iffetlerini bir mümin her zaman koruyacaktır. İslam'a uygun giyinecektir. İslam'a uygun yaşayacaktır değerli kardeşlerim. Beşincisi gözlerinizi günahtan koruyun. Demek ki kardeşlerim Göz insanın dünyaya açılan penceresi. Yani bakıldığı zaman insanın sesi yüz metreye gidiyor mesela, iki yüz metreye gidiyor. Rüzgara göre bu değişebiliyor kardeşlerim. Fazlaya da gidebilir falan böyle. Ama göz bakıldığı zaman bir kilometre ileriyi bile görebiliyor kardeşlerim. Daha fazlasını da görebiliyor. İşte şimdi e, efendim teleskoplar falan yapıldı. Adam gözüyle baktığı zaman ayı, ayın içerisindeki bir takım kraterleri bile görebiliyor dikkat ederseniz. Demek ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz gözlerinizi de günahtan koruyun diye. Yani nazar berkadem derdi eskiden dedelerimiz. Yani gözünüzle ayağınıza bakaraktan yürümek kardeşlerim, bu da önemli. Altıncısı, ellerinizi günahtan çekin. Yani elden kasteden Arapçada vücut demektir kardeşlerim. Bir mümin vücudu ile her türlü günahtan da uzak duracak. Eliyle haramı tutmayacak, ayağı ile harama gitmeyecek, kulağı ile haram işlemeyecek, bütün vücudu ile de haramdan uzak duracak değerli kardeşlerim. Yani kısacası bir müminin hayatı her zaman Allah rızası için olacak. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ukaz ve Zülmecaz panayırlarında, hani siyer kitaplarında görmüşsünüzdür. Ee, bazı kaynaklarda on beş çadır geziyor kardeşlerim. İslamiyet'i anlatıyor. Ardından amcası Ebu Leheb giriyor. Diyor ki önce birinci çadıra giriyor, Ebu Leheb de giriyor. Bu benim yeğenimdir, sakın ha Müslüman falan olmayın, uyduruyor diyor. Peygamberimiz ikinci çadıra giriyor, İslamiyet'i anlatıyor. Ebu Leheb tekrar. Peygamberimiz beşinci çadıra giriyor, Ebu Leheb de aynı. Onuncu çadıra giriyor İslamiyet'i anlatmak için değerli kardeşlerim, asla vazgeçmiyor bakın. Onuncu çadıra giriyor, Ebu Leheb de giriyor. Bu benim yeğenimdir, kafayı yedi, sakın ha Müslüman olmayın, inanmayın. On beşinci çadıra giriyor, Ebu Leheb de giriyor. On altıncı çadır, Peygamberimiz vazgeçmiyor değerli kardeşlerim. Ukaz ve Zülmecaz panayırlarında. Ebu Leheb de giriyor. Orada Es'ad bin Zürare, Ebu Leheb'e sen artık tamam dinledik bir çık diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i dinliyor ve Müslüman oluyor. Şimdi şu soruyu kendimize sormamız lazım. Biz bugüne kadar İslamiyet'i bu şekilde azimle yaşadık mı? Bir. İnsanlara anlattık mı? Bu iki. Önce ailemize anlattık mı? Bu üç. Ve ailemizden kendimiz, ailemiz, akrabalarımıza anlattık mı? Bunlar önemli değerli kardeşlerim. Efendim bu hani e, altı şeyi söyledim. Son bir şeyi de söyleyip bitireceğim. Kardeşlerim gelin tevbemizi yapalım. Ee, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin amcası Hazreti Hamza'yı öldüren Vahşi'yi bile Allah tevbe etti ve Allah onu af etti değerli kardeşlerim. Ebu Cehil'in oğlu, Ebu Cehil'den bahsediyorum. Oğlu İkrime'yi bile Allah tevbe etti için Allah onu affetti ve bunlar sahabeden oldular. Yani o kadar mükemmel bir hayat yaşadılar. Allah Vahşi'den de Ebu Cehil'in oğlu İkrime'den de, bakın İkrime bin Ebu Cehil deriz. İkrime'den de Allah razı oldu. Değerli kardeşlerim, demek ki tevbe yapacağız. Özeti yapıp bitiriyoruz. Resul Efendimiz şu altı şeyi yaparsanız cenneti size garanti ediyorum demişti. Doğru konuşun, sözünüzü tutun, emaneti yerine getirin, namusunuzu korun, koruyun, gözlerinizi günahtan koruyun, ellerinizi günahtan çekin. Ahmed İbni Hanbel'in Müsned'inin beşinci cildin üç yüz yirmi üçüncü efendim diye söylemiş oluyoruz. Yüce Rabbim bu altı şeyi tutabilmeyi, Resul Efendimizin de cennete girenlerle ilgili vermiş olduğu o mükafata nail olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.